Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yeni kulübümüzün antrenmanları başlamıştır. Şimdi antrenmanlarımızı Santrafor Efe ile gerçekleştireceğiz.
Merhabalar.
Ben kamerayı koyayım hemen. Lak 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 lak. Tommy.
Yapmaya devam edeyim.
İlkten attık golü.
Yapmaya devam edeyim.
Tamam hadi hadi geç hadi.
Alamadın ha.
Haydi Ahmet'im. Haydi İlker'im. Haydi.
Bakın.
Kiramidi. Ne benim de değil Efe. Efe. Santraforumuzun, kulübümüzün santraforu şut.
Bulamadım arkadaşlar.
İki.
Yapmaya devam edeyim.
Benim de benim de değil. Anne huyuma uyuz olursun. Ben yedek kaleciyim hem de stoperim. Sonra almadığı için yanımızda.
Arkadaşlar yalnız bu hepten yiyor.
Ben kaleciyim.
Sol ayaktan yedi.
Demet yemedim çizgide.
Yalan.
Çizgide.
Uy bunu sonuna kadar.
İki de benim. Biraz top kontrolü çok kötü.
Böyle. Arkadaşlar biraz sert vurdum ama. Ciro Immobile. Arkadaşlar Ciro Immobile öyle yapmadı. Victor. Osimhen. Bana.
Çok söyledim. Yapmaya devam. Söyle, yapmaya devam edeyim. Söyle.
Arkadaşlar.
Vuramadı. Vuramadı. İkinci hamle. Üçüncü hamle vuramadı. Dördüncü hamle. Beşinci hamle. Döndü. Hayır.
Ne vuracağım?
Altıncı hamle.
Neresiyle tuttu arkadaşlar ya?
Götümle tuttum. Bura yeri göstermiyor. Hemen. Bir de bir insan halıdan şuraya doğru çekeyim de halıyı oraya getireyim. Bir dakika. Hemen. Geldik şimdi. Ah, tamam. Hıh, şimdi gösteriyor tam. Tamam. Yapmaya devam edeyim. Söyledi. Yapmaya devam edeyim.
Yapmaya devam edeyim.
Ne de yapmaya devam edeyim. Anne huyuma.
Yapmaya devam edeyim.
Arkadaşlar.
Yapmaya devam edeyim.
Size bakıyordum, o yüzden olmadı.
Şaka şaka yapma. Öğrenmedim. Direkt.
Bilemedim ama. Bunun arkasına edit gelir.
Veririm lak lak.
Lak lak.
Bro, kap kapkı tutayım da sana edit yapıp da short videosu. Aradan çok.
Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Düştüm bu hale.
Ağzına veririm lak lak.
Gol arkadaşlar bu.
Ağzına veririm yok. Kombo kombo kombo.
Seni de topa.
Kombo kombo kombo. Arkadaşlar bu video biraz kısa sürebilir. Çünkü e, CapCut'tan edit yapacağız Efe'ye. Aa, söylemeden gol yapacağız. Geç bakayım şimdi bir de seni antrenman. Şimdi seni kaleci yapalım.
Bakmayın bunun böyle dedi. Kırdı. Yemin ederim kırdı.
Daha ilkten attım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da benim.
Böyle
Bunu bilmiyor. Özür
Ağzına bir lak lak lak. Efe ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Ne yaptı arkadaşlar size ya?
Bilemedim böyle. Çünkü
Bilemedim ama. Lan oğlum sana çıkarttın oğlum. Umut. Aç.
çok buyurdu. Faul arkadaşlar. <laughs>
Hadi at şöyle kurtarayım.
Biz, biz güvenlik önlemlerini aldık.
Onu da yiyordu.
Yapmaya devam ediyor.
Söylüyordu. Yapmaya devam edeyim. Oyna oyna. Taç. Senden çıkıyor. Taç.
Ah, bilemedim bunu. Kendi çağırdı gördünüz. Ver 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 ver. Ver. Hadi yapmaya devam edeyim.
Ay. Efe'yi kaleye mi koysak hiç uğrayayım santrafora koysak.
Aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bilemedim ama.
Yine yatır bana.
Arkadaşlar hepsini tuttum şu ana kadar.
Hangi huyuma oy. Suyun çok yapmaya devam edeyim.
Direkt tuttum.
Söyle yapmaya devam edeyim.
Yapmaya
Direküstü değil bu arada.
Yapmaya.
Direküstü değil. Gol. altı dakika olmuş. Son iki şut daha çek Efe bana. Son iki şut daha çek. Bitecek antrenmanımız. Çünkü Efe sana kapkutan edit yapacağız çünkü sonra penaltı çekerken mekerken.
Bir. Bir.
Ne yapayım biliyor musun? Ben kaleye geçeceğim böyle, sen bana penaltıdan gol mol atacaksın.
Arkasına şarkı koyacağız mı?
Evet, oradan şarkı zaten. Kameraya attı tam. Neyse, burada videomuz burada bitmiştir.
Arkadaşlar ben geleceğim. Bir de çekeriz. Ben yokken Ahmet çekebilir. O yüzden beni görme, görmeyince üzülmeyin. Çünkü ben çok sevilen biriyim. Arkadaşlar beni göster Ahmet. Ben göster arkadaşlar. Yapmaya devam edeyim. Victor Osimhen.
Size kadro kadroyu getir oradan. Oradan kadroyu getir.
Top gitti. Arkadaşlar ben size söyleyeyim.
Kadroyu göstereceğim direkt ekrana.
Bakın.
Niye?
Bakın. Görmüyorlar onu.
Oğlum öyle değil, ver.
Bak. O Arkadaşlar orta saha ben.
Arkadaşlar. Orta saha değil.
Orta saha ben. Kuzey.
Bir dur bak.
Kuzey.
Bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur, çık oradan. Oradan çık.
Arkadaşlar ben başkanım. O teknik direktör.
Yalan arkadaşlar, ben başka. Bakın arkadaşlar, kalede Tuğra.
Şu benim. Benim adım ismim Efe.
Arkadaşlar bakın. Tuğra kalede. Ben stoperdeyim.
Şu Kuzey altmış bir.
Kuzey Santrafor'da.
Miraç doksan yedi. O da sol kanatta.
Miraç'ta doksan yedi.
Ben de orta sahadayım.
Aa, orta saha değil, Santrafor'dasın.
He, santrafor işte mesela.
Kadro burası.
Hadi arkadaşlar.
Videomuzun sonuna gelmişizdir. Like atmayı unutmayın.
Bye.
Görüşürüz.
Bilemedim öyle.